İkinci tavsiyenizde incinme, incitme. Ama nasıl? İncinmeyelim nasıl? İncitmeyelim. Onun formülleri net aslında ama.
Tabii. Şimdi burada bütün mesele şu. Aslında bu uzun bir yüzlük tavsiyemiz vardı biliyorsun bizim her yıl.
Evet, evet.
Bunu onu kısaltarak konuşalım istedim. İncinmemenin esası bize en çok inciten şeylerin başında sadakatsizlik geliyor. Özellikle güvendiğimiz insanların bize tavırlarındaki o hoşluk olmayan neticeler ya da itaatsizlikler ya da ihanetler her neyse. Ben orada bir hocamızın, Toksöz Karasu Hoca'nın az sadakat bekle, çok sadakat bul cümlesinin altını çizerim. Eğer incinmemek istiyorsak bize en çok inciten şey, tekrar söylüyorum, güvendiğimiz insanlardan beklemediğimiz sözler, beklemediğimiz tavırlar, beklemediğimiz ihanetler ya da yanlışlardır. Onun için az sadakat bekle, çok sadakat bul. İncinmemenin en önemli yolu. İncitmemek bizimle alakalı.
Kesinlikle.
Biz bir tabiat korosunun içindeyiz. Bu tabiat korosu içinde biz varız. Hepimiz varız. Ama sadece biz yokuz. Ağaçlar var, insanlar dışında hayvanlar var ve biz hep beraber birbirimize dönüşerek bu hayatı yaşıyoruz. Dolayısıyla bizim sadece birbirimizi değil, etrafımızdaki canlı her şeyi incitmeme görevimiz var. Kedimizi, köpeğimizi, kuşumuzu, baktığımız bakmadığımız bütün canlıları, hatta bizimle konuşamayan bütün çiçekleri, bitkileri, ağaçları, mümkün olduğu kadar doğayı korumamız lazım. Yani incitmeme meselesini sadece insani incitme boyutundan çıkarıp yaşamın hiçbir alanını incitmeme noktasına taşımamızı bu sene daha çok dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum.